Herkese bir saniye. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu arkadaki dağınıklığa bakmayın çünkü bugün hiçbir iş yapamadım. Asya'mın katlanması gereken iki üç parça kıyafeti var. Şurada da yastıklar daha dolabın üstüne koymadım bile. Annemler buradaydı. Onlar yeni gitti. Ben de onlarla gidecektim ama son anda kararımı değiştirdim ve burada kaldım. <laughs> Antalya'da kaldım. Ondan sonra şimdi bugün ayın üçü, üç Eylül. Bizim e, evlilik yıl dönümümüz ikinci sene, tam, tam bugün iki sene oldu yani iki senelik. E, bir yere gideceğiz. Nereye gideceğimizi asla bilmiyorum. E, Asya yeni uyandı. Eşim sabah işten gelmişti. O da yeni uyandı. Ben de dedim ki saat çünkü dört oldu. Artık beş, hatta beş, beş buçuk gibi orada oluruz konuşmuştuk. Çünkü Asya'ya uymamız gerekiyor. yedide sekizde gitsek Asya asla rahat bırakmayacaktı. Eşim de pek bırakacağını düşünmüyorum ama olsun. Ben de hızlı hızlı hazırlanacağım. Vantilatörüm, pervanem burada. Onu açacağım için siz de hızlandırılmış alacağım. Görüşürüz. <laughs> Şimdi arkadaşlar benim e, makyajım bitti. Mecbur kapatmak zorunda kaldım. Asya içeride hiç durmuyor. O yüzden hızlı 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 göz makyajımı yapayım dedim. Hayallerin hayatlarını yaşadım falan filan. Neyse zaten eyeliner çekmeyi bilmediğim için Eyeliner çekmeyi bilmedim. Aslında <laughs> diğer çamaşırları bilmediğim için biliyorum da çok uğraşmadım aslında. Neyse artık eyeliner çekmedim. Böyle sanki buradan bakınca sanki bunda daha çok var gibi, bu daha az gibi geldi bana. Neyse. Saçımı başımı yapayım artık, ne zaman size açabilirsem görüşürüz yine. Evet, son halimiz diyeceğim. Aa, kızımın kafası kesildi. Şimdi arkadaşlar biz anca gelebildik. Şarkı bitti ve açabildim. Şu an şarkı başladı. Yine konuşuruz. Asya durmuyor tabii ki de her zamanki gibi. <laughs> Ha, yine mutfaktan yine çekememiş falan filan. Ya bilmiyorum ama ben e, çekemiyorum. Asya zaten giderken çok uykusu vardı. Birazcık daha gitseydik arabada uyuyordu o derecede. E, aldığım durma, yani durdu durmadı, yemeğimizi ne ara yedik, ne ara oldu, ne ara kalktık geldik. İnanın yani her şey belki de bir saat içerisinde hop oldu yani. Asya'yı buçukta, sekiz buçukta ayağıma, ayağıma almadım. Memeye aldım. Saat şimdi dokuz, en son dokuz kırk dört geçiyor. dokuz kırk dörttü saat. O da iki üç dakika önce anca ya, e, yatakta bıraktım. Çünkü çok zor, dediğim gibi çok zor uykuya dalıyor. <sighs> Öyle. Şimdi yani daha düşünün, saçımı topladım, üstümü hemen değiştirdim. Asya'ya yemek yedirmek istedim, yemedim. Yemiyor. Yani keyfi istemediği sürece yemiyor. Ee, alttan iki diş zaten çıkmış. Çıkmaya da devam ediyor. O yüzden onu banyoya soktum falan filan. Atomy en sonunda, sonunda ve sonunda kendime sipariş girebildim. Bugün biz yemekteyken geldi bu. Kapının önüne bıraktırdım ve daha hiç açmadım bile. Sizlerle şimdi açacağım. Açabilirim umuyorum. Ve bugün makyajımı bilerek direkt eve gelir gelmez temizlemedim ki bu, bu ürünleri kullanmak istedim. Ve ben bu ürünleri kullandıktan sonra artık on gün, on beş gün ne zaman bir bakacağım. Artılarını, eksilerine. O zaman da sizinle birlikte paylaşırım. Hemen açıyoruz. Hele hele hele. Her zaman gibi bir kağıt falan filan. Bunlar güzel partner. Hı. İçerisinden bir kutu daha çıkıyor. Bu kutudan benim aldığım setting kutusu. Ee, Hmm, çok mutluyum. Şöyle göstereyim. Ne yazıyor hemen arkasında okuyayım. Derin temizleyici, köpük temizleyici, peeling jel, soyulabilir maske yazıyor. Arkasında da zaten Türkçe hepsini koymuşlar. Hemen açıyorum. Açabilirsem. Kutusu da çok güzel bu arada. Bayağı sağlam bir kutu. Böyle göstereyim size. Sağlam. Açamadım. Aynı şekilde şurada da hemen güzel yapmışlar. Şu ana kadar beğendim. Bakalım bakalım bakalım. Yine de açamıyorum. Benim kızım kıpırdıyor. İnşallah gitmem içeri. Bağıracak şimdi. Çünkü dönemiyor. Kol geride kaldığı için geliyor. Yani sonunda gelebildim. Neyse açıyoruz. Bir çıkar şuradan. Şöyle dört tane kitapçı da var içerisinde. Yani bunlar İngilizce ve Korece yazıyor. Aynen. Bunlar İngilizce ve Korece yazıyor. O yüzden bu kitapçığı hemen kaldırıyoruz. Hmm. Böyle şeyleri biri bu yüz elli milim. Bu yüz yirmi, iki tane yüz yirmi, iki tane de yüz elli milim olanlar var. Ee, şunları hemen çıkartıyorum. Kutusunu atmayacağım. Bir taşınma bir şey olursa bu kremlerimi bunun içine koymak istiyorum. Çünkü patlasınlar ya da herhangi bir şey olsun istemiyorum onlara. Daha da bir şey yok. O zaman hemen yüzümüzü temizlemeye geçelim. Çünkü Asya her an uyanabilir gibi. Ben de artık lenslerimi falan çıkartayım ve yüzümü temizleyeyim. Şimdi arkadaşlar çok konuşmayacağım. Asya yan tarafta çünkü yatak odası yan tarafta. E, hepsini ayarladım İngilizcemle. Güzel İngilizcem. E, saçımı bir toplayayım. E, makyaj temizleme pamuğu falan hiçbir şey kullanmayacağım. E, şu ince tokalar mahvediyor saçlarımı. Hiçbir şey kullanmayacağım. Çünkü bu onlara Geliyor yani. Şimdi zaten göreceksiniz adımları beraber yapacağız. Yanıma çok az bitmiş. Tamamen bitmiş. Peçetemi aldım. Önce bir dakika bakayım, derin temizleme. Aynen, derin temizleme ile başlıyoruz. Bunu ne diyor? Hemen size söyleyeyim. Lenslerimi çıkarttığım için. Aynen, tamam. <laughs> Hemen söyledim size, ben anladım. Ben bunu çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Gerçekten şeyler, göz, lenslerim çıkmış ya, zorlanıyorum. Hemen açtım. Bir şey diyeyim mi? Sanki yüzüme krem sürmüş gibiyim. Bu da krem tarzıydı ya hani. Kusura bakmayın gözlüklerim olmadığı için. Biraz gözlerimi kısıp karşıya bakmam gerekiyor. Hemen kuruladım. Şimdi ikinciyi kullanacağım. Bunu da az bir şey kullanıp, elimde peçete kalmış. Bir saniye, peçetemi atıyorum. Bunu da az bir şey kullanacağım ve biraz e, suyla açacağım. Elime biraz su alıp birazcık da bunu kullanacağım. Bence yeter diye düşünüyorum. Önce elimi şöyle yapsam, biraz su al, yani elimi aldım. Elimi açıyorum.
Bunun, kok Bunun kokusu da daha farklı. Bu bile fazla geldi. Yani daha az alınması daha iyi olur bence. Şimdi ilk olduğu için iki hep birlikte deniyoruz. Diğeri de mesela daha bir tık daha az alınır, alınabilir. Aynı şekilde bu da, bunu çok dudaklarımıza değdirmiyoruz. Evet, bu bayağı azalsak bence yetiyor. Ama bunu da bu şekilde. Kokuları çok güzel. Bununla da arındırdım yüzümü. Yumuşacık oldu. Şimdi hemen peeling'e geçiyorum. Şu tırnağım şurası çok acıyor. Peeling alıyor, sürüyor, bakıyorum. Şunları da bir açayım da açamıyorum. Bunu gerçekten çok sıkı kapatmışlar. Ops. Buna biraz bol miktarda alın demişler. Aa, böyle niye attım? Neyse. Kapağını kapatmayayım. Hemen aldım. Bunun kokusunu anlayamadım. U gibi. Bu tamamen U'ya benziyor. Bu şekilde nazikçe masaj yapıp üç, bir üç dakika bekleteceğiz. Hemen döneyim. Hatta yıkayıp döneyim. Son işlemimi de yaptım ve yüzümü kuruttum. Son işlem, pardon, üçüncü işlemi yaptım. Hemen bir e, peeling'e geçelim. Bunu elime mi sürsem peeling aslında. Ay, peeling demişim, mask. Dur. Şöyle maske yaparken kullandığım fırçam vardı. Hemen ona az az.
Bir şey değil mi? Kokuları gerçekten çok güzel. Kıyamıyorum. Bence yeteceğini düşünüyorum şahsen. Tamam. Bu şimdi kuruyacak ve bunu soyacağım. Gideyim biraz çay içeyim, değil mi? Bence. Tamam. Bunu ellemiyorum. Artık kalsın. Bunlar da burada ve kokuları inanılmaz güzeldi. Gerçekten. Soymaya başladım. Bildiğiniz. <laughs> Dur. Aşkım temiz temiz. <laughs> Bakma bana öyle.
Yok ne fark etti diye bakıyorum da gene aynı yüzün, hiçbir değişiklik yok.
Hmm. Makyaj, makyajı çık, makyaj çıkmış aşkım, o kadar.
Ne işe yarıyor ki?
Ama sizi koyamadım ki. Hayatım be, senden bir şey rica etsem. Gözlüğümü getirir misin?
Nerede gözlüğün?
Yatak odasında yerinde. Bir de iyi bir siler misin? Bu maskeyi soyduktan sonra yüzümüzü temizlemiyoruz. Çünkü hepsi çıkıyor. Dur soyup geleyim. Evet, artık gözlüğümü takabilirim ve etrafı görebilirim. Hı hı.
Bunun kenarında kalmış. Heh, okey. Bitti. Bu kadar. Bak. Ekstra bir şey. E, e, siz eğer istiyorsanız üstüne nemlendirici krem sürebilirsiniz ama ben şu an hiç gerek duymuyorum. Çünkü cildimin yumuşak olduğunu hissediyorum. Bak dokun.
Dokunayım da karanlıkta gösteriyorum insanlara.
Olsun, şuradan ışık vuruyor bana.
En azından bir flash, dur bekle flash vurayım.
Flash vurma istemiyorum. <laughs> Hayır hayır hayır, no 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 no. Neyse arkadaşlar. Ben bunları dediğim gibi günden güne kendimde deneyimleyeceğim. Ondan sonra kesin şeylerini sizinle paylaşırım. Artık kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı <laughs> kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Instagram'da da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.